Şimdi ben çocuklar için bugün 10 dakikada hazır sebze çorbası yapacağım. Şimdi benim basic yani temel koyduğum şeyler var sebze çorbasında. Şimdi düdüklüde yapacağım. Ben Fissler marka düdüklü kullanıyorum. 8 dakika pişireceğim sadece çorbayı. Şöyle birazcık zeytinyağı koyuyorum. Şimdi bu kızsın. Şimdi şöyle temel koyduğum şeyler şunlar. Bu arada bu benim kendi reçetem değil. Bayağı doktorumuzun söylediği şekilde yapıyorum sebze çorbasını her seferinde. Burada temel malzemeler patates, havuç. Burada bir çorba kaşığı, yani dolu dolu bir çorba kaşığı mercimek var. Silme bir çorba kaşığı da pirinç var. Bunlar basic. Bir de pardon irmik var. Şöyle bir tatlı kaşığı falan gibi bir irmik. Bunlar temel şeyler. Her seferinde evde ne sebze varsa o sebzeleri kullanıyorum, ekstra koyuyorum. Brokoli koyacağım. Birazcık kereviz koyacağım. Şöyle 3 tane büyük sarı koyacağım. Et suyu genelde ilikli kemik suyu koyuyorum. Bu iki çocuk için. Muhtemelen yarına da kalır. 2 günde bir çünkü taze çorba yapıyorum her seferinde. Şimdi şöyle göstereyim. Şimdi birazcık yüksek ateşte soteleyeceğim. Sotelememin sebebi sebzelerin içindeki bu şekerinin çıkması, hani daha lezzetli olsun diye. Şimdi bütün sebzeleri hepsini aynı anda atacağım. Şöyle kesiyorum. Ben bu sefer biraz da bulgur koyacağım. Esmer bulgur koyacağım bir çorba kaşığı kadar. Çok az tuz koyacağım. Gerçekten çok az. Çünkü oğlum henüz tuz yiyemiyor. Çok az yiyebiliyor. Normalde ilikli kemik suyu oluyor evde. Kendi yaptığım. Onu da koyuyorum. Bir tane böyle bir karton bardaklara koyuyorum. Ondan da koyuyorum. Şimdi o kalmadı. Hazır ilikli suyum var. İlikli kemik suyum. Çorba piştikten sonra bir ya da iki çorba kaşığı her ikisinin de tabağına koyacağım. Yani şart değil bu arada, bayağı normal. Zaten yeterince vitaminli bir şey. Şimdi dediğim gibi artık mercimeklerimi ve pirincimi atıyorum. Şöyle çok az irmiğim var, onu atıyorum. Çok az esmer bulgurum var, onu atıyorum. Normal bulgur da olur.
Yardım edebileyim mi?
Şimdi artık suyunu koyacağım.
<laughs>
Şimdi suyunu göz kararı koyuyorum. Bazen hani blenderdan geçirdikten sonra çok koyu oluyor. Artık birazcık daha ilave su ekleyip hani bir taşım tekrar kaynatıyorum. Hani bilemiyorum çünkü her seferinde. Bu kadar yeter. Şimdi ağzını kapatacağım. Bu kaynamış suydu zaten, hani çok daha çabuk pişsin diye. Yaklaşık 8 dakika pişireceğim. Şimdi sebze çorbam pişti. Şimdi bunu blenderdan geçireceğim. Şimdi biraz yarım limon sıktım direkt tencerenin içine. Üzerine 2 çorba kaşığı kadar ilikli kemik suyu koydum.
Oh, yemek istiyorum.
Karıştıracağım. Üzerine biraz nane koydum.
Banka istiyorum.
Bu kadar işte. Hazır.